Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, öncelikle buraya kadar gelerek, Kur'an ziyafetine iştirak ederek, hoca efendilerin dualarına amin diyerek bu kabirde yatmakta olan büyük dava adamı, bizim gençlik yıllarımızın efsane ismi Muhsin Yazıcıoğlu'nun ruhunu onurlandırdınız. Benim davetim üzerine buraya gelerek de benim şahsımı onurlandırdınız. Yüce Allah da her daim sizin ve sevdiklerinizin onurunu yüksekte tutsun. Her daim yüksekte olsun onurları. Kıymetli dostlarım, bildiğiniz üzere 5-10 gün evvel Cennet Mekan Abdullah Çatlı Başkan'ın anma etkinlikleri için Nevşehir iline gittik. Sizler gibi çok değerli on binlerce arkadaşımız oraya da iştirak ettiler. Dualar edildi, sohbetler yapıldı. Türk İslam davasını sadece kendilerinin olduğunu zanneden MHP üst yönetimi bir açıklama yaptırarak oraya katılan on binlerce kişinin milliyetçi olmadığını, vatansever olmadığını, ülkücü olmadığını söylemiştir. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bizim milliyetçiliğimizi, bizim vatanseverliğimizi Yüce Allah'tan başka hiç kimse belirleyemez. Belirleyebilecek tek makam Yüce Allah'ın makamıdır. Hele ki Siyonist İsrail'in uluslararası politikalarının takasına binmiş olan Şevkat Çetin ve arkadaşları asla belirleyemezler. Kıymetli dostlarım, biraz önce geldiğimiz zaman kalabalığın içinde fark edemedim. Yanımda bulunan gazi arkadaşım elimi öpmüş. Ben de hemen mukabele ederek kendisinin elini öptüm.
Allah senden razı olsun reis.
Allah sizden razı olsun. Eğer ki hürmet gösterilecek birileri varsa onlar şehit aileleridir. Eğer saygı gösterilecek birileri varsa onlar gazilerimizdir. Başbuğ cennet mekan Alparslan Türkeş'in vefatından sonra Türk İslam davası maalesef ki MHP üst yönetimi tarafından layıkıyla insanlara anlatılamamış ve mücadele sağlanamamıştır.
Biraz önce söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Onların söylemiş oldukları benim siyasete girmek için MHP'ye saldırdığım veya tahliye olurken bu sözü vererek tahliye olduğum söylentisi sadece komediden ibarettir. Ben 10 sene boyunca cezaevinde yatarken tanık olarak girdiğim davada sanık olarak 10 sene yattım. Yine de kendi doğrularımın haricinde hiçbir şey söylemedim. Ne bugün ne yarın ne de gelecekte hiçbir surette de siyasete atılmayı düşünmüyorum. Bu ülkeye hizmet edenlere hizmet etmek bizim için şereftir kardeşlerim.
Sedat Başkanım, ben de Ülkü Ocakları.
Müsaade ederseniz hanımefendi, saygıdeğer hanımefendi, müsaade ederseniz. Kıymetli dostlarım, buraya gelen on binlerce arkadaşımız için belki tekrardan bir açıklama yayınlayıp buraya katılanların da ülkücü olmadığını, milliyetçi muhafazakar olmadığını, Türk İslam davasına olmadığını söyleyenler olacaktır. Şefkat Çetin ve avanesi tarafından. Türk İslam davasına inandığını söyleyen bütün herkes bu davanın adamıdır. Türk İslam davasına hizmet ettiğini söyleyen ve edeceğini söyleyen tüm partilere ve kişilere hizmet etmek de bizim boynumuzun borcudur. Gene söylüyorum. Herhangi bir siyasi düşüncemiz yok. Şükürler olsun bu şekilde hayatımıza devam edeceğiz.
Aylardan Ağustos, günlerden Cuma, gün doğmadan evvel iklimi Roma. Aylardan Ağustos, günlerden Cuma, gün doğmadan evvel iklimi Roma. Öztürkler ordusu geçti hücuma, yeni bir şevkle gürledi gökler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Bozkurt işareti bizim bedenimizdir. Ama dünyadaki diğer Müslümanları Filistin'deki zulmü temsil eden Rabia işareti de bizim diğer Müslüman kardeşlerimizin parçası olduğu için bizim de bir parçamız olmuştur. O da bizimdir kardeşlerim. Rabia hareketine sahip çıkmayarak dünyadaki diğer Müslümanlarla Türk milliyetçilerinin, Türk İslam davasına inanan insanların arasındaki bağı koparan Şefkat Çetin ve arkadaşları bu davanın gerçek sahipleri değildir.
Tanrı'nın soylu gözdesi, Malazgirt Bizans'ın Türkiye secdesi. Türk ulu Tanrı'nın soylu gözdesi, Malazgirt Bizans'ın Türkiye secdesi. Bu ses insanlığa hakkın müjdesi. Bu sesle birleşir bütün yürekler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Kıymetli dostlarım, biraz önce geldiğimiz zaman kalabalığın içinde fark edemedim. Yanımda bulunan gazi arkadaşım elimi öpmüş. Ben de hemen mukabele ederek kendisinin elini öptüm.
Allah senden razı olsun reis.
Allah sizden razı olsun. Eğer ki hürmet gösterilecek birileri varsa onlar şehit aileleridir. Eğer saygı gösterilecek birileri varsa onlar gazilerimizdir.
İki kardeşimi ülkü ocaklarına şehit verdim. Bir kardeşimi de PKK'ya şehit verdim. Muhsin Başkan'ın da akrabası. Sana geçmiş olsun, aramıza hoş geldin kardeş.
Allah razı olsun.
Alnın çatından öpüyorum.
Aylardan Ağustos, günlerden Cuma, gün doğmadan evvel iklimi Roma. Aylardan Ağustos, günlerden Cuma, gün doğmadan evvel iklimi Roma. Öztürkler ordusu geçti hücuma, yeni bir şevkle gürledi gökler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Türk ulu Tanrı'nın soylu gözdesi, Malazgirt Bizans'ın Türkiye secdesi, Türk ulu Tanrı'nın soylu gözdesi. Malazgirt Bizans'ın Türkiye secdesi, bu ses insanlığa hakkın müjdesi. Bu sesle birleşir bütün yürekler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.